Selam gençler, hoş geldiniz. Ben girişim biraz değişik.
Dur. Evet.
Böyle benim gibi ol oğlum, rahat ol lan videolarda.
Eyvallah, sağ ol.
Relax ol, anladın mı? Kasma yani.
Sağ ol. Evet, buradan o zaman şöyle yapıyoruz. Bayağı bir isteklerim var, onları bir kabul edelim.
Oğlum sonra oyun kasıyor ama neyse.
Oyun kasıyor evet. Ama bugün video konumuz bu, değil mi?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yanıma belki tanıyorsunuzdur YBJ'yi getirdim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Nasılsın, ne var ne yok görüşmeyeli?
İyidir hamdü senalar olsun. Yani açıklayayım istersen.
Gerekirse açıkla.
Troll yapacağız.
Evet, troll yapacağız. Bu arada profilim nasıl, beğendin mi lan?
Profilin Mecha Crow.
Evet.
Gayet güzel.
Mega.
Tam bir klon.
Mega.
Evet. Devam ediyorum ben bunları o zaman kabul etmeye. Çünkü bize aktif kişi lazım.
Zaten daha sonradan
Bunların arasında tabii bunları silersin artık. Bak videoda görüyorsun hepsini. Şu an ekledim bu kadar ama Mehmet kusura bakmayın değil mi?
problem değil kardeşim.
Yani video için bunları ekliyoruz arkadaşlar. Siz de Mehmet'e istek atın. Bir sonraki videoda belki.
Belki yine ybj troll yapabilir arkadaşlar.
Evet şimdi arkadaşlar burada olayımız şu. Bakın daha hala bir kişi var. Biraz daha kişi ekleyeceğiz o zaman Mehmet.
Oyundan gir çık yap.
Biraz daha şey yaparız. Bekle ekliyorum. Mehmet kusura bakmayın değil mi?
<laughs>
Evet, ybj hesabımı ele geçirdi olsun videonun konusu. Ben o zaman abi istediğim gibi kişileri arıyorum, atıyorum, atıyorum bir lan. Çağırıyorum VS'ye. Hesabını ele geçirip troll yapacağım işte.
Özür dileriz.
Ha, daha fazla ekleyemiyor mu acaba? Hala bir kişi var. Oğlum bu adam da sürekli maçta. Farkında mısın? Ben kabul etmeye devam ediyorum Mehmet. Bunlardan niye hiçbiri aktif değil?
Hacı ben zaten kasıyor diye çıkarmıştım herkesi. Sen bir daha.
Yani yapacak bir şey yok Mehmet.
Bence oyundan girip çıkman lazım.
Bu videoya sizlerden arkadaşlar böyle videoların devamı için Mehmet.
1000 like istiyoruz arkadaşlar.
1000 like. Oğlum 1000 like ne Mehmet?
1000 like yetmez ha?
Kasıldı Mehmet.
<laughs>
<laughs> Neyse.
1000 like yetmez bu arada arkadaşlar.
Böyle abartma oğlum.
3000 like bekliyoruz.
3000 like, 3000 like benim videolarım bile almıyor artık yani.
Niye senin videoların kaç like alıyor ki?
Artık almıyor. 5000 6000 yani o civarlarda. Ben bu arada ekliyorum Mehmet.
Sıkıntı yok değil mi benim için? Oğlum oyun kasacak.
Oyun kasacak Mehmet.
Sonradan.
Bunları çıkartırsın.
Hacı işte onun için bir saat uğraşıyorum.
Evet doğru diyorsun ya. Hacı ama olsun, bir çay kahve falan bir şey yaparken yanında bir yandan çıkartırsın. Şu an hani ben şu an VS atacak kişi aradığım için bu kadar fazla kişi ekledim.
SCK diye biri vardı orada. SCK çöp. Heh.
İnşallah şu an bir tane.
Bir hata oluştu diyor.
Hadi oğlum ha var bak iki kişi oldu. O zaman şöyle yapalım Mehmet. Dostluk savaşı diyorum, tamam mı?
Tamam.
İyi bu bak VS haritası.
Davet et dedim. Davet et.
Ben davet ediyorum.
Bakalım bir kişiyi davet ettik. Gelecek mi?
Gelsin abi. Birazdan o davetimizi görür.
Sulariyeni mi çağırsak ya? Neyse çağır.
Reddetti.
Nasıl reddedersin lan sen bizi? Abi daha reddetti. Savaşa girdi.
Hayır hayır. Etmez abi. Yanlışlıkla etmiştir belki de.
Eşleştirme. Lan!
Lan oğlum ya.
Abi şu an bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum çok fazla arkadaşın oldu lan.
Bu videodan sonra bana 500 tane arkadaş isteği gelmezse ben bir şey bilmiyorum.
İşte onu engelleyebiliyorsun arkadaşlık isteklerini. Bak şöyle yapabilirsin. Bu yanda arkadaşlık isteklerini engelle. Artık da arkadaşlık isteği kimse atamaz.
Ya kulüpten aktif kimse var mı? Bir baksana.
Zaten aktif olsa sağda gösterirdi.
Oğlum herkesi kabul etme. Kışkırtma mı yapıyorsun sen bana?
<laughs> Abi yani bu videonun konusu değişti.
<laughs>
Normalde 10.000 kupayız ya arkadaşlar. Ben trolleyecektim herkesi yenerek.
Ama şu an kışkırtma yaptın bana.
Evet.
Hayatımda ilk defa YouTube tarihinde bir kışkırtma yapıldı bana.
Hatta arkadaşlarımdan da burada SCK Vixter'ı kaldıralım. Yok la ya yapmıyorum la. Ama Slorian'ı kaldırırız birader.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Slorian'ı kaldır.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 kaldırma kaldırma kaldırma.
Kaldırıyorum lan. Oğlum beklersin lan yine arkadaş.
Oğlum hayır hayır kaldırma kaldırma.
Tamam hadi.
<laughs>
Buradan Slorian Yunus'a selam olsun. Kendisi bana selam göndermiş bugün. Aleykümselam dedim.
Aleykümselam Yunus.
Eyvallah adamsın.
Adamsın.
Eyvallah.
Dedin sen bana kışkırtma mı yapıyorsun hacı?
Hayır hayır, ben senin iyiliğin için.
Ama onları bir daha çıkartmasın.
Oha lan Slorian Master yapmış. Vay be.
Oo oğlum dans ediyor.
Ha evet.
Ne güzel dans ediyor lan.
Hadi bize şimdi bir tane gelecek.
Bir kişi lazım.
Heh bulduk.
Şu an belirleniyor. Bak şu an bir kişiyi bulduk.
I love Evet geldi.
Gelmen lazım. Geldi.
O zaman ben sohbeti açıyorum buna.
Açıcı sohbeti.
Ha, sohbet etmek ister misin diyorum.
Nasıl kapatırsın sohbeti? Şurada ücretsiz bir şey var.
Sakin sakin.
Ne o?
Şimdi ben ona diyeceğim ki Piper vs'si geliyor mu? Ama gelemiyor herhalde. Ben Mortis alıp bu adamı yeniyorum o zaman.
Değerli takipçilerim. Bu olmadı.
Olmadı gerçekten. Ne aldı lan acaba? Shelly falan almadıysa yeneriz beyler. Yeneriz.
Bakalım YBJ ne almış bakayım.
Ha Fang almış. Sence yener miyim, yener mi?
Yenemezsin.
Hadi zaten aslında o benden daha OP oluyor bu konumda ama ben onu yenerim ya.
Abi 200 kişi ekledin ya. 200 kişi ya.
Bir şey olmaz.
Hiç işim olmaz.
Beni kesecek acı, ondan sonra ben keseceğim. Yani sen rahat ol. İzle. İzliyor mu?
İzliyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bu adamı yeneriz herhalde ya.
Sen biraz olsana.
Yenemiyoruz.
Oy hareket.
Acı kusura bakma.
Hareketi kes dedim ama olmadı.
Ya adam sohbeti bir şey yapsa açsa.
Piper VS'sine gelecekti ama korktu bence lan senden.
Oğlum benim olduğumu bilmiyor ki adam.
<laughs> Hacı bu videoyu attığımda insanlar ne hissedecek acaba? <laughs>
Hacı ben bu adamı yenerim.
Hayır şu an bu videoyu attığım zaman bana 500 tane istek. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Hacı senin kötü oynadığını düşünsün. Tam bir noobsun ya. Hacı ben yürümeden oynayacağım bu oyunu.
Hadi bakalım ne yapacak bakalım.
Ama aksesuar basarım.
Adam da durdu. Ya abi ama sohbeti açmadı ya.
Evet sohbeti sana karşı açmadı.
Sohbeti bak.
Yani Mehmet burada üzülmelisin.
Nasıl açmasın lan sohbeti?
Bak yürümeden adamı kesebilir miyim sence?
Kesemezsin. <laughs>
Bak izle. Yürümeden adamı keseceğim bugün. Bak izle, izle. İzle. Gördün mü?
Oy.
Bu adama yeter arkadaşlar. Şimdi de adamı tam anlamıyla keseceğim.
Biz kazandık arkadaşlar yani.
Arkadaşlar adam kaşındıydı.
Ay lan hadi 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 hadi. Oy hadi hadi.
Kazandık.
Kazandık.
Ama adam kaşındı moruk.
O zaman avans verdin.
<laughs> Bir ara verdim. Bir ara. Her zaman değil tabii. Şimdi yalan olmasın.
Tepkiye bak.
Öldüm. <laughs> Tabii neyse. Bir ara aramıştık öyle yani. Olduğu kadar diyelim.
<laughs> Tepkiye bak ya.
Hacı senin şimdi kötü oynamanı yok. Şimdi senin kötü oynadığını düşünecek, anladın mı?
He, anladım hacı.
Bak ben de ona like atacağım şimdi.
Tebrikler yap sen ona. Çıkışta şimdi. Hacı bir kişiyi daha davet et.
Hacı bir dakika, noobsun diyeceğim de. Ha <laughs> lan ha dedi. Lan bunu yenmem lazım. Oğlum bunu yenmem lazım.
Hacı senin bunu yenmen lazım.
Dur daha vs atmam. Hani niye öyle yapıyor anlamadım. Yavaştan da Snazi 21.000.
Bak şurada bir kişi daha var. Aa bak, he, onu davet et, onu davet et. Onu davet et. Onu da. Ha bak bak gördün mü, bizi davet etti.
Tamam kabul edelim.
Kabul edelim. De ki Piper'a gel, Piper.
Bekle. Dur.
Piper gel. Aa bak abi yazmış, gördün mü?
Piper vs.
Piper vs. Ben ybj yazsana, ben ybj.
Dur. Şuradan odayı açıyorum hemen. Bu sefer abi oynayacağım.
Ha, davet et hacı.
Şu da gelsin, bunu atacağım.
<laughs>
Bunu atacağım. Tamam davet attım. Gel gel. Lan gel lan. <laughs> Ya gelsene oğlum. Tamam sal ya.
Hacı sen sanki biraz kuruldun gibi o adama.
Tamam tamam onu sal ya.
Bak adam bir şey yazdı. Ne dedi?
Ne diyor? Elim tutuldu seni gördüm diye demiş.
Kardeşim, kardeşim.
Piper'ı aldım o zaman ben moruk.
Oha, aboneyim sana. Videodayız. Ben ybj yazsana lan. Ya da yazma yazma, bilmesin. Arkadaşlar acaba bu adam attığımız zaman bu videoyu ne hissedecek? Çok merak ediyorum.
Hazırı verdim.
Ve şu anda başlıyoruz arkadaşlar. Yunus ilk maçta yenildi, modu düştü.
Diyor önemli değil.
Çok önemli değil.
Ben farklı bir taktik denedim orada.
Ne taktiği denedin kanka?
Sen bir rahat ol.
Sen bana güveniyor musun?
Ben soğuktum orada. Sana güvenilmesi gerektiği kadar güvenilmesi lazım Mehmet. Abartmamak lazım. Şimdi bu adamı da yenilmesi gerektiği gibi yenmek lazım.
Ha.
Abartmamak lazım. Lan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Adam baba. Hacı kaç sıfır atayım sen onu söyle.
Hacı biraz insaflı davran ya. Gerçekten biraz insaflı.
Yok tamam oğlum öyle değil. Yani bana kaç sıfır atmamı istersin sen onu söyle.
10-0.
Abartma. <laughs> Oğlum sen insafsız davranıyorsun. Ben zaten bu adamı yenemem galiba.
Oha lan, ne yapıyor bu adam?
Oğlum bilmiyorum, adam pro çıktı yani. Lan.
<laughs>
Hacı adamları trolleyek dedik de biz trollendik.
Sen zaten beni trolledin hacı. Takipçileri trollemedin yani şu an.
Hayır. Ben seni niye trolleyeyim oğlum?
Adam bize kızdı. Hacı niye kızıyorsun?
Niye kızıyor? Sınazi. Abartmamak lazım.
Oy Sunazi.
Piper'da da yenilemem, kusura bakmasın.
Sen Piper'da profesyonel misin?
Ya, idare ederiz diyelim ya. Öyle çok profesyonel değilim ama.
Kaç? Kaç? Kaç kaç kaç? Oy adam güzel vurdu.
Aksat aksat.
Gel bakalım. Gel, uf.
Oo, adam pro çıktı beyler.
Oy. Ama güzeldi. Sen de güzel vurdun, o da güzel vurdu.
Evet o da güzel vurdu. Derken şöyle gidelim onun yanına ve oğlum aksesuar yanlışa almış.
Şöyle bir. Aldık muhtemelen onu. Tamamdır.
Sonrasında babacığım
Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi.
şöyle gidiyorum ve
Hadi bakalım. Oha.
Güzel.
Şu an kaça kaç oldu?
Bilmiyorum acı 4-2 mi? Öyle bir şey.
Bir kere öldürdü seni.
Ama zaten bu adamın kupası da öyle çok yüksek olmadığı için. Şöyle bir dur. Şöyle bir vurup, şöyle bir vurup sonra da böyle. Güzel. Bu sefer fena değildi açıkçası.
Güzel. Güzel güzel.
Ama olduğu kadar diyelim ya. Ama böyle yani 100.000 kupa bir adam hatta Slori Yunus'u trolleyebilirdik.
Yunus trolleyebilirdik, evet.
Aynen ama aktif olsaydı onu trollerdik. Hani Mehmet sen nasıl böyle oynuyorsun? <laughs> Yani neyse Sularyen selamünaleyküm.
Çok da önemli değil.
İzlerse bu, izlemezse şimdi selamım boşta kalacak. Sen selamımı al.
Tamam. Aleykümselam.
Ha eyvallah.
Abi oha ybj gibisin yazmış lan.
<laughs> Oha lan nereden biliyor lan bu adam?
Oha.
Nereden anladın?
Ben ybj yazsana.
Ben ybj. Dur.
Abi adamlarımız her yerde. Vallahi abi, SCK her yerde SCK.
Tabi lan. Sınazi anlıyorsun ha.
Sucuk kulübü çöp.
Neyse yavaştan da bölümü sonlandıralım o zaman Mehmet istersen.
Gel.
Birader bu videoya geldiğim için.
Ya hacı sen ama bana kışkırtma yapmış oldun. Harbiden kışkırtma yapmış oldun ya.
Bu videoya geldiğin için Mehmet teşekkür ediyorum.
Ama sen bana şu an kışkırtma yapmış oldun hacı.
Abartma oğlum, ben kışkırtmam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Arkadaşlar eğer ki buraya kadar izleyen varsa şöyle söyleyeceğim. 5000 abonede.
Oğlum ben bay bay diyordum tam lan.
Arkadaşlar 5000 abonede YBJ'ye kışkırtma videosu gelecek.
Ne diyor lan?
Kariyerini bitirdiğim video gelecek.
Ne diyor oğlum? Lan ne diyor? Evet arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Manyak lan bu.
Video güzelleşsin.
Güzel.